Rakibimizin hangi rotada olduğu hakkında çok önemli bir ipucu veriyor. Rakip dediğim gibi elli dolara satması gereken ürünü kırk dolara, otuz üç dolara satıyor. Sen bilirsin Amerikan Soft Linen. Bu yolda devam et. Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle bir listedeki ürünlerin gidişatını, kalite anlamında, müşteri beklentilerini karşılama anlamında nereye doğru gittiğini analiz etmeye çalışacağız. Daha doğrusu ben ettim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Daha önce bir yerde karşıma çıkmadı. Evet, başlıyoruz. Amerikan Soft Linen havlu kategorisinde birçok keyword'de bestseller bir liste. kırk iki bin iki yüz yirmi beş yorumu var. Bu listenin içerisinde işte ta, havlu setleri sattığı gibi Batmat, işte banyo paspası da satıyor. Yine aynı şekilde banyo paspasını da buraya koymuş. Bunun sebebi şu bence arkadaşlar. Şimdi bu listeler yenidir e, muhtemelen. Bunların yorumu olduğu için satışa dönüşü düşüktür. Bu listenin içerisinde o kırk iki bin yorumdan faydalandırarak satmaya çalışıyor. Daha sonra bunları bu listeden ayıracaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Birinci işlem, listemizi açtık. Amerikan Soft Linen'in kırk iki bin yorumlu listesi. Helium on extension'ını çalıştırıyoruz. Review Insight diyoruz. Ve yorumlarımız geliyor. Buradan şöyle göstereyim size. Product Variation dediği kısma tıkladığımızda bize hangi ürünün ne oranda yorum aldığını, kaç ratinginin olduğunu, yani ortalama pu-, yıldız puanını gösteriyor. Buna böyle baktığımız zaman listenin genel hakkında bir fikrimiz olabilir. Ama ben şimdi size daha değişik bir şey yapacağım. Açıkçası şimdi şuradan overview deyip iki bin on sekiz yılından itibaren iki bin on sekiz yılından itibaren e, yorumlardaki artışı, yorum ortalama yıldız sayısının değişimini beraber görmeye çalışacağız. iki bin on sekiz yılında, iki bin on sekiz Ocak diyeceğim. Orada başladığını e, tahmin ediyorum. Evet, iki bin on yediye geçti. iki bin on sekiz Ocak, bir Ocak itibariyle başlatıyorum. iki bin on sekizin sonuna kadar seçiyorum. Ve apply diyorum. Bu şekilde iki bin on dokuzu, iki bin yirmiyi, iki bin yirmi biri ve iki bin yirmi ikiyi çekeceğiz. Ve bu verileri birleştireceğiz. Şimdi sizin çok vaktinizi almayayım. Ben iki bin on sekiz yılını çekiyorum. Diğerlerini de çekip bir Excel dos-, e, dosyasında birleştireceğim. Biraz sonra oradan devam edeceğiz. Şimdi, e, iki bin on sekizi çekmiştik. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi biri de çektim. Şimdi daha net anlaşılması için tekrarlıyorum. iki bin yirmi ikiyi de beraber çekelim. Şuradan tarih aralığımızı bir Ocak iki bin yirmi iki, Ve günümüze kadar seçeceğiz. Ağustos, evet, bir Eylül'e kadar seçiyorum. Apply filters, filters diyorum. Yorumlar gelecek. Diğer yıllar bu kadar çok bekletmemişti. Muhtemelen bu yıl fazla yorum almış. Evet, buradan Product Variations tıklıyoruz. Export diyoruz. Bunu da dosyamıza iki bin yirmi iki olarak kaydediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki beş yıllık yorumlarını çektik. Şimdi burayla işimiz bitti açıkçası. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım ve Excel'e geçelim. Evet, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki verilerini çektik. Bunların hepsini seçiyorum ve açıyorum. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar şu. Ee, her birinin başına öncelikli olarak yıllarını yazacağız. Evet, şuradan bir sütun açıyoruz. Yıl diyoruz. Ve bu hangi yıla aitmiş? iki bin yirmi. Bütün sütun satırlara bunu yapıştırıyoruz. Sanırım evet, burada. Görüyorsunuz iki bin on sekizde ne kadar az satır var. Ne kadar az çeşidi varmış. iki bin on sekiz. Şunu da başına yıl yazayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları hepsini alt alta getireceğim. Ee, iki bin on dokuza gidelim. Alalım. iki bin on dokuzdaki şu veriyi alıyoruz. Ve altına yapıştırıyoruz. Sonra iki bin yirmiyi alalım. Bunu da verimizin en altına yapıştıralım. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Yılımızı yazmıştık. Şu B sütununu gördüğünüz gibi C S V dosyası olduğu için birleşik geliyor. Metni sütunlara böl diyeceğiz. Hmm, veri. Metni sütunlara dönüştür. İleri diyoruz. Sınırlandırmış diyeceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi metin e, virgüllerle ayrılmış. E, aynı zamanda da bir tane şöyle dik bir ayraç var. Onu da ben seçmek istiyorum açıkçası. Bir saniye şuradan kopyalayalım. Evet. Metni sütunlara dönüştür. Burada biraz uğraşacaksın Burak. Çünkü birkaç defa tekrarladım aynı şeyi.
Tamam abi.
Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Başka ne varmış? Çift tırnak varmış. Çift tırnağı da seçebiliriz diğeri. Metin yineleyicisinde var zaten o. Pardon. İki nokta üst üste diyelim. Evet. İleri. Gelişmişten arkadaşlar biliyorsunuz Amerika'da ondalık olarak nokta kullanılıyor. Binlik ayracı da yok. Aslında virgül ama yok diyeceğiz. Tamam diyoruz. Ve son dediğimizde metni sütunlara bölündü. Burada A S I N'imiz var. Burada e, description'ımız var. Burada kaç tane yorum olduğu var. Burada yorumun dağılımı var. Önemli değil ve ratingi var. Bunlar dursun. Şu no description dediklerini silebiliriz. Yani bir tanım yok orada. Bakıyorum öyle başka ürün var mı diye. Görünmüyor. Şimdi arkadaşlar buradan description'da bölüştüreceğiz. O yüzden bunu sona alıyoruz. Kesilen hücrelere ekle. Evet. Bunu da tekrar metni sütunlara dönüştür diyoruz. İleri diyoruz. Gördüğünüz gibi bölüştürdü. Hmm. İleri ve son. Evet. Size yazan yer bizim işimize yaramaz. Hiç sorun değil. Size burası olacak çünkü. Evet. Şurada da color yazan şeyi silelim. Kopyalıyoruz. Bütün sütunu, sütunu seçip Kontrol F diyoruz. Neyi aratacağız? Kopyaladığımız metni neyle değiştireceğiz? Hiçbir şeyle. Değiştiriyoruz ve kapatıyoruz. Evet, setlerimiz geldi. Burada da arkadaşlar veride bir problem olmaması için boşluğu aratıp değiştir diyeceğiz ve tümünü hiçbir şeyle değiştireceğiz. Boşluklar gitsin ki ölçülerimizde bir sıkıntı yaşamayalım. Yani isimlerimizde bir karışıklık olmasın. Burası da e, renk. Evet, verimiz hazır. Artık buradan nasıl bir şey çıkaracağız hep beraber bakalım. Evet. Bütün verimizi seçiyoruz. Ekle deyip bir özet tablo ekleyeceğiz. Pivot table. Var olan çalışma sayfasına ekleyelim. Evet, başvurusu geçerli. Şurayı seçelim. Tamam diyelim. Evet, özet tablomuz geldi. Bunun görüntüsünü ben daha önce de söylemiştim. Ee, klasikte seviyorum ben. Görüntüle deyip e, klasik pivot table düzenini seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya yıllarımızı koyalım. Sütun başlıklarımız. Daha sonra satır başlıklarımıza da ürünlerimizi koyalım. Size dediğimizi. Bakın ürünleri geldi buraya. Ve bunların buraya Ee, ratinglerini koyalım. Ratinglerini koyduğumuz zaman bunlar da bir toplam olarak gelecek. Değer özetleme ölçütünde ortalama dediğimizde yıllara göre şunların da sayı şeklini değiştirelim. Değer alanı ayarlarından sayı biçimi diyoruz ve bunu virgülden sonra bir hane olacak şekilde düzenleyelim. Evet. üç parça havlu seti iki bin on dokuz yılında başlamış. dört nokta dokuz puanla başlayan ürün şu anda üç nokta altı puana kadar, reytinge kadar gerilemiş. altı parça havlu seti dört buçukla başlamış, üç nokta dörde kadar gerilemiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bariz bir şekilde ürünün kalitesinde bir düşüş var. Şu genel toplamı çok umursamıyorum. Bunu kaldıralım. Niye kaldıramadım? Evet. Ürünün gidişi ilk ne, ne ile başlamış bu? iki bin on sekiz yılında gördüğünüz gibi altı parçalı e, havlu setiyle başlamış. İlk başta dört buçuk yıldız olan ürün günden güne karlılığı azaldığı için kaliteden ödün vererek üç nokta dört puana kadar gerilemiş. iki bin yirmi iki yılında bu arkadaşımız hala elli dolara satması gereken ürünü kırk dolara, otuz üç dolara satmaya çalışıyor. E, gidişat pek iyi değil. Şu anda bu firma geçmişin ekmeğini yiyor. Yani birikmiş bir kırk bin yorumu var ve bunlardan bunların rating ortalamasından faydalanıyor. Çünkü bir alıcı dört buçuk yıldızın altında bir ürün gördüğü zaman onun alışverişe dönmesi çok mümkün değil. Ürün kalitesindeki düşüşü görüyorsunuz değil mi? Bakın bed sheet'ler, orada gördüğümüz ürünler, onlar yeni ve onlarda çok bir düşüş yok açıkçası. dörtte başlamış, dört nokta dört, dört nokta dört devam ediyor. Bunlar yeni ürünler. Bu da keza aynı şekilde. Buradaki içgörüyü anlayabildiniz mi arkadaşlar? Firma birinci olarak hangi ürüne hangi senede başlamış? Yorumun başlandığı tarih itibariyle bunu anlayabiliriz. İkinci olarak ürünün kalitesinde bir düşüş veya artış var mı? Bunu görebiliriz. Bu bizim için rakibimizin e, hangi rotada olduğu hakkında çok önemli bir ipucu veriyor. Rakip dediğim gibi elli dolara satması gereken ürünü kırk dolara, otuz üç dolara satıyor. Sen bilirsin Amerikan Soft'undan. Bu yolda devam et. Görüşmek üzere.